Merhabalar. Bugün fokometre olmadan camın odak noktasının nasıl pratik şekilde bulunacağını göstereceğim. Bunun için öncelikle şöyle bakalım. Camın yüzeyinde iki tane yansıma olduğunu görelim. Buradaki yansımalardan bir tanesi ön yüzeyden, diğeri arka yüzeyden, iç yüzeyden yansıyan ışınlar. Bu yansımaların üst üste geldiği yer camın odak noktasıdır. Ben şimdi telefon açısıyla aynı olmadığı için kendi açıma, bakış açıma göre camın işaretlemesini yapacağım. Üst üste getirdim. Evet. Şimdi fokometrede ölçelim. Beraber. Fokometrenin odağını. Şöyle. Bu yöntem bir fokometrenin olmadığı ya da arızalı olduğu durumlarda sferik camların odak noktalarını kolayca ve pratik olarak bulabileceğimiz bir yöntemdir. Ee, sadece sferik camlarda geçerli olduğunu tekrar hatırlatalım. Teşekkürler.